Sosyal medya hesabımızın videosunu çekmek için, e, tat, yaptığımız işin tanıtımını yapmak için bir kardan adam yaptık arkadaşlarla. Biz içeriye dinlenmeye gittiğimizde çok üşüdük. Arkadaşlar gelip kardan adamı alıp kaçırıp götürüyorlardı. Ondan sonra gelip özür dilediler. Hani e, yaptıklarını bir eğlence için, bir heyecan için yaptıklarını söylediler. Ondan sonra güzel bir sohbet ettik. Arkadaşlar da gittiler. Kıyafetleri giydirdik. Kendi işletmemizin isminin olduğu peştemal diyoruz. Peşkilleri giydirdik. Güzel bir reklam yapalım dedik. Yalnız olmadı. Şimdi yenisini yapıyoruz.
Hı hı.
Onun için uğraşıyoruz şu an.
Özellikle.
Gençlerle diyalogumuzda abi heyecan aradık. Canımız sıkıldı. Gelip can sıkıntısından alıp götürdük dedi. Ondan sonra helallik istediler. Konuştuk, gittiler.